Arkadaşlar merhaba, ben Yeliz Hoca. Bugün sizinle mevsimler ve iklim konusunu e, göreceğiz. Bir süredir görüşemiyoruz sizlerle. E, bu dönemi en güzel şekilde geçirmek adına e, bu şekilde uzaktan eğitimlerimiz devam edecek. E, çocuklar bakın, mevsimler ve iklim konusunu e, birkaç kez gördünüz. Tekrarlarımızı dönemin başında da hem konuyu anlatıp hem tekrarlarımızı yapmıştık zaten ama e, Milli Eğitim Bakanımızın açıklamasına göre biliyorsunuz ikinci dönem olan konularımız müfredat dışı artık, yani L G S'de çıkmayacak. Bu yüzden arkadaşlar e, soru sayılarımızda muhtemelen değişiklik olacak. Yani e, geçen yıl bu üniteden, ilk ünitemizden bir yıl soru, şey bir tane soru gelmesine rağmen bu yıl arkadaşlar en az iki, belki daha fazla soru gelecek. Dolayısıyla detay sorular da gelebilecek. Bu yüzden e, hocam ben zaten bunları biliyorum, dinlememe gerek yok gibi e, bir düşünce içerisine girmeyin. Beraberce arkadaşlar gayret edeceğiz. E, İnşallah sonuçlarımız da güzel olacak. Bunu söylemiş olayım. Şimdi mevsimler ve iklim dedik. Acaba bu konuda e, bizim kazanımlarımız neler olmalı? Önce bir bunlara bakalım arkadaşlar. Bakın, Milli Eğitim'in belirlediği kazanımlar şöyle arkadaşlar. Mevsimlerin oluşumuna yönelik tahminlerde bulunur. Yani dünyanın dönme ekseninin olduğu, dönme ekseni ile güneş etrafındaki dolan, e, dolanma düzlemi arasındaki ilişkinin nasıl olduğu, birim yüzeye düşen ışık miktarının arkadaşlar, bu çok önemli. Birim yüzeye düşen ışık miktarının e, mevsimler üzerinde ne kadar etkili olduğu. Çocuklar bakın, buradan ben mutlaka soru geleceğini düşünüyorum. Burası çok önemli. Yine iklim ve hava olayları arasındaki farkı öğrencilerimiz açıklar. İklim bilimci ve e, <clears throat> iklim biliminin ne olduğu ve iklim bilimcilere hangi isim verildiği, biliyorsunuz klimatoloji ve klimatolog. Heh, bunların e, ne olduğunu öğrencimiz söyler hale gelecek. Kazanımlarımız bunlar. Şimdi kazanımlarımız e, doğrultusunda konumuzu işlemeye başlayalım bakalım, hatırlayalım. Hatırlıyorsunuz, mevsimlerin oluşumu dedik. İlk önce dünyanın şeklinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha sonra günlük ve yıllık hareket deyip e, mevsim başlangıç tarihlerini anlatarak konumuzu bitireceğiz. Şimdi dünyamızın şekli nedir? Dünyamız biliyorsunuz arkadaşlar geoid şeklindedir. Nedir geoid? E, tam bir yuvarlak değil de kutuplardan basık, ekvatordan şişkin bir şekildedir arkadaşlar. Şöyle yazalım. Kutuplardan, kutuplardan baskın, Ekvatordan şişkindir. Şişkindir. Yani arkadaşlar bakın biliyorsunuz tam e, tam bir top şeklinde değil de sanki üstüne topun üstüne oturduğumuz şekli düşünün. Yani şuradaki mesafemiz ile yataydaki mesafemiz aynı değildir arkadaşlar. Dünyamız neymiş? Geoid şeklindeymiş. Bunu unutmuyoruz. Dünyamızın yarısı karanlık, yarısı aydınlıktır. E, bu şeklinden dolayı arkadaşlar. Çünkü güneşi biliyorsunuz bir bölümden alıyor, bir taraftan alıyor. Güneşi alan bölüm aydınlık, diğer taraf karanlıktır. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı e, değişir. Bunun üzerinde çok duracağız zaten konumuz ilerledikçe. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı değişir. Neden? Dünyamızın şekline ve aynı zamanda eksen eğikliğine bağlı olarak arkadaşlar. Şimdi burada bu açı meselesi çok önemli arkadaşlar. E, düşme açısı dedik ya, bunun üstünde biraz duralım. Bakın bu bizim güneşimiz olsun. Tamam mı? Güneşten belli ışınlar geliyor. Bakın şimdi. Ee, bizim dünyamızın şu ortasından arkadaşlar geçtiğini varsaydığımız çizgiye biz ne diyorduk? Ekvator diyorduk. Bunu bir hatırlayalım önce. Güneş ışınları eğer e, bir bölgeye e, dik açıyla geliyorsa arkadaşlar oradaki enerji miktarı daha fazladır. Şimdi bakalım. Buradan bir ışın gönderdim bakın şu şekilde. Gördüğünüz gibi ekvator ve ekvatora yakın olan bölgelere dik açıyla geldiğini görüyoruz. Dik yani doksan derecelik açıyla. Peki e, birazcık daha arkadaşlar kutup bölgelerine ışın gönderelim. Mesela bakın şu şekilde bir ışın gönderiyorum. Şuradaki açıyı gördüğünüz gibi daha küçük, yani dar açı. Alt tarafa da göndersem yine aynı şekilde olacak. O zaman arkadaşlar biz ne diyoruz? Ekvator ve ekvatora yakın olan bölgelere dik açı ile e, güneş ışınları gelir. Kutuplar ve kutuplara yakın olan bölgelere de eğik açı ile güneş ışığı gelir. Çocuklar e, eğik açıyla gelen ışınların birim yüzeye bıraktığı enerji daha azdır. Dik geldiği zaman daha fazladır. Şöyle düşünelim. Bizler de mesela yaz günlerinde tam öğlen vaktinde dışarıya çıktığımız zaman ne oluyor? Beynimiz kaynıyor değil mi? Yani yanıyoruz, çok sıcak oluyor. Neden? Çünkü dik açıyla güneş ışığını alıyoruz. Daha çok enerji alıyoruz. Ama akşam üzeri ya da sabah erken saatlerde çıktığımız zaman eğik açıyla güneş ışınları dünyamıza geldiği için e, bu kadar ne yapıyor? Bizi rahatsız etmiyor çocuklar. Şimdi bunu söyledikten sonra dik ve eğik açı umarım anlaşılmıştır. Bu önemli arkadaşlar. Dar açı gördüğümüz zaman e, özellikle bakın kutup bölgelerine gelen ışınlarımız dar açıyla gelir. Yani eğik açıyla gelir. Ekvator ve ekvatora yakın olan e, bölümlerde ise daha dik açılar görüyoruz çocuklar. Şimdi Genel olarak ekvatordan kutuplara gidildikçe, bakın ekvator burasıydı, kutup bölgelerimiz burasıydı biliyorsunuz. Burası arkadaşlar kuzey kutbu, burası güney kutbu. Hatta ne diyoruz? Kuzey ve güney kutbundan geçtiğini varsaydığımız hayali bir çizgi görelim. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Eksen diyoruz. Ne ekseni? Dönme ekseni. Dünyamızın dönme ekseni, değil mi? Şimdi ben e, aslında burada yapacaktım da süremiz kısıtlı olduğu için çok da arkadaşlar e, ona vakit ayırmak istemedim. Yani bir portakalımızı alıp içinden bir kürdan geçirdiğimiz zaman hayali bir çizgiyi işte görmüş oluyoruz. Kürdanımız ne oluyor? Dönme ekseni oluyor. Döndürdüğümüz zaman da portakalımızı dünyamızın dönmesini hayal edebiliriz. Arkadaşlar dünyanın şeklinden bahsediyoruz. Şeklinin sonuçlarından. Dedik ki geoittir. Bu yüzden işte e, güneş ışınlarını yarısı e, net alır, yani e, aydınlık olur, diğer taraf karanlık olur dedik ve e, dünya üzerinde ışınlar hep aynı açıyla düşmez. Bundan bahsettik. Bir de dünyamızın şekline bağlı olarak neler olur? Sorularda da geliyor çocuklar, bir bakalım. Ekvatordan kutuplara gidildikçe sıcaklığımız azalır. Sıcaklık sahi neden azalıyor? İşte bakın bu açıdan dolayı arkadaşlar. Ekvatora yakın bölgelerde daha dik geldiği için daha sıcak oluyor. Kutup bölgeleri de daha soğuk oluyor arkadaşlar. Tabii ki mevsimlerin de bunda etkisi var. Biraz sonra bahsedeceğiz. Dünyamızın şeklinden dolayı da ekvatordan kutuplara doğru ne olur? Sıcaklık azalır çocuklar. Gölge boyu artar. Gölge boyu neden artar? Yine bakın gün içini düşünelim. Nasıl gün içinde öğle vakti çok sıcak, akşam üzeri daha serin ya da sabah saatleri serinse dünya üzerinde de ekvatorun olduğu bölgede arkadaşlar güneş ışığı dik açıyla geldiği için gölge boyu nedir? Ee, çok azdır. Yani yoktur diyebiliriz. Çok azdır. Dik geldiğinde tabii ki yoktur ama e, her noktaya dik gelmediğinden dolayı diyoruz ki ekvatora yakın bölgelerde gölge boyu azdır. Kutuplara gidildikçe de gölge boyu artar. Eğik açı, eğik açı olduğu zaman artıyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz eğer karıştırıyorsanız yine. Geceleyin sokak lambasının altında durduğunuz zaman tam altındaysanız arkadaşlar kendi gölgenizi göremezsiniz. Biraz sağa ya da sola hareket ettiğiniz zaman gölgeniz çok net oluşur. Yani eğik açıyla gölge boyunun arttığını anlayabilirsiniz. Yine ekvatordan kutuplara gidildikçe arkadaşlar gece gündüz arası zaman farkı artar. Bunu da şuradan hatırlarsınız. Kutuplarda altı ay gece, altı ay gündüz yaşanır. Ekvatorda ise arkadaşlar bütün dönemlerde ekvatorda on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanır. Yani gece gündüz eşittir. Dolayısıyla burada eşitlik varken kutuplarda altı ay boyunca gece yaşıyorsun kardeşim, hiç gündüz yok. altı ay boyunca gündüz yaşıyorsun, gece yok. Dolayısıyla gece gündüz arasındaki zaman farkı tabii ki artmış oluyor çocuklar.
Evet, şimdi dünyamızın hareketlerine bakalım. Dünyamızın iki tip hareketi var. Nedir bunlar? Günlük hareket ve yıllık hareket. Çocuklar, günlük hareket demek dünyanın kendi etrafında dönmesi demek. Yani bu bizim dünyamız ise ne oluyor arkadaşlar? Kendi etrafında, şu eksenimiz olsun, kendi etrafında dönmesi. Bir gün yirmi dört saatte tamamlanıyor biliyorsunuz. Yönüne baktığım zaman çocuklar batıdan doğuya doğru. Biz buna ne diyoruz? Batıdan doğuya doğru gitmeye saat yönünün tersi diyoruz. Saat yönünün tersi. Yani saatimiz biliyorsunuz şu şekilde dönerken e, dünyamız tam tersi. Bakın bu şekilde dönmüş oluyor. Batıdan doğuya doğru. Gece gündüz arkadaşlar günlük hareketin neticesinde oluşur. Bunu unutmayacağız. İlk aklımıza bu gelecek. Günlük hareketin sonucunda ne oluşur? Gece ve gündüz arkadaşlar oluşur diyeceğiz. Peki gün içerisinde hangi durumlar gerçekleşebilir? Arkadaşlar yine güneş ışınlarının geliş açısı gün içerisinde değişir dedik. Biraz önce üzerinde durduk. Zaten sıcaklık farkı arkadaşlar mutlaka olur. Biliyorsunuz e, sabah erken saatlerde ve akşam üzeri daha serin olur. Öğlen vakti daha ne olur arkadaşlar? İşte yaz günlerinden hatırlayın, daha sıcak olur. Gölge boyu değişir arkadaşlar. Basınç ve yerel saat gibi bir durumda değişir. Ama bizim müfredatımızda olmadığı için ondan bahsetmiyoruz. Basınç farklarını da biraz sonra anlatacağım arkadaşlar. O yüzden şu an üzerinde durmuyoruz. Gün içerisinde bu, bu şekilde değişiklikler olabiliyor. Evet arkadaşlar, yıllık hareket dediğimiz zaman benim şurada bir kalemim vardı. Onu ben bir bulayım. Kırmızı kalemimi. Evet. Şimdi çocuklar, kalem yuvarlandı gitti. Yıllık hareket dediğimiz zaman dünyamızın güneş etrafında dolanmasına ne diyoruz arkadaşlar? Yıllık hareket diyoruz. Yazalım. Neymiş? Dünyanın, evet, dünyanın güneş etrafında arkadaşlar dolanması, dönmesi, dolanması. Tamam mı? Şu kelime daha uygun çocuklar. Ee, biliyorsunuz üç yüz altmış beş gün altı saatte bir yıl tamamlanıyor arkadaşlar. Yine e, bakın bu bizim güneşimiz. Dünyamızın belli konumlarını gösteriyoruz burada. Bu dönüş arkadaşlar yine batıdan doğuya doğru. Yani arkadaşlar saat yönünün tam tersi, bakın bu şekilde saatin tersi yönünde dolanıyor. Ve bu durumun sonunda arkadaşlar mevsimsel sıcaklık farkları oluşur. Mevsimsel Sıcaklık farkı oluşur. Mevsimsel sıcaklık farkı tabii ki arkadaşlar aynı zamanda eksen eğikliğinin de etkisidir. Eksen eğikliği. Eksen eğikliğinin üzerinde duracağım zaten. Şimdi yıllık hareket deyince aklıma ilk önce ne gelecek? Mevsimler gelecek. Ama mevsimler arkadaşlar sadece yıllık hareketin sonucu değildir. Eksen eğikliği ile birlikte yıllık hareketin sonucudur. Ve ben bunu bakın ne yapıyorum? Bir formül haline getiriyorum. Mevsimler eşittir yıllık hareket artı eksen eğikliği. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız çocuklar. Şimdi geldik. Şimdi geldik arkadaşlar yıllık hareketin e, nasıl olduğuna. Bakın güneşin etrafında dünyamız bu şekilde dönüyor dedik arkadaşlar. Bazen yakın, bazen uzak. Peki nasıl dönüyor? Nasıl bir düzlemde dönüyor? Arkadaşlar bakın biz buna e, elips şeklinde bir düzlem diyoruz. Yani bazen yakın bazen uzak. Yumurta gibi yani şu dolandığımız düzlem. E, biz buna arkadaşlar ne diyormuşuz? E, yörünge diyoruz. Ekliptik yörüngede diyebiliriz arkadaşlar biz buna. Ekliptik yörünge şeklinde isim veriyoruz. Sadece yörüngede diyebilirsiniz. Ve arkadaşlar dünyamızın e, bu yörünge etrafında dolandığını, sapmadığını e, bilmemiz gerekiyor. Bu videomuzu burada sonlandırıp diğer videomuzda konumuza devam edeceğiz çocuklar.